Ben aileme ihanet ettim. Ben size ihanet ettim.
Poena gel buraya.
Halime'sin sen.
Yaklaşma, yaklaşma.
Dur kızım, tamam. Hiç kimse gelmeyecek. Kimse yaklaşmasın.
Bitti kızım. Kabus bitti. Hadi gel. Gel kavuşalım gayrı.
Çok isterim ama gelemem. Ben çok hata yaptım.
Yok bana bak, senin hatan değildi. Hata bende. Ben canımdan olanı tanıyamadım. Ben kızımı tanıyamadım. Affet beni yavrum. Hadi, hadi gel kavuşalım ha. Hadi anana gel.
Kızım, haydi gözümün işi. Halime.
Yapamam. Yapamam, ben sana ok attım. İnsan babasını vurur mu? Annesini öldürmeye çalışır mı? Ben size yıllarca düşman belledim. Bunların affı yok.
Hele bak, evlatlar hata yapar. Babalar affeder.
Poena aptallık etme. Senin hiçbir suçun yok. Hepsi benim hatam.
Sen yaptın. Sen yaptın. Sen beni kendi karanlığına gömdün.
Sen kes sesini. Kes sesini yılan. Bacım, kardeşim, gel hele etme. Bize tekrardan bu acıyı yaşatma. Hele gel.
Senin hatan değil. Aramızda en masum, en günahsız sensin yavrum.
Halime, Meryem, Poena. Kimim ben? Bilmiyorum. Ne olacak şimdi? Anılarım yok, çocukluğum yok.
Bak aramızda 5 adım var. Bu 5 adım ne bilir misin? Bu gayrı bizim bayramımız. Gayrı bugün vuslat. Gel yavru ceylanım.
Çok denedim ama olmadı. Ben o mağaraya seni öldürmek için geldim baba.
Ama olmadı. Olmadı. Yüreğin aklına müsaade etmedi.
Ben kim olduğumu bilmiyorum.
Kim olursan ol. İster Meryem ol, ister Poena ol, ister Halime ol. Hepsi sensin. Hepsi bizim kızımız. Değil mi Bala?
Biz seni isteriz. Sade seni. Sana sarılmak isterim. Saçlarını okşamak isterim kızım. Hadi gel anana. Gel. Benim canımı al ama bunu etme. Hadi gel.
Sana Halime dedim. Sana anamın adını verdim. Ben anamı hiç görmedim.
Ne çok aradım ben seni. Ne çok yandı bu yüreğim. Gel canımı al, etme bunu ne olur. Gel kızım, yalvarırım gel.
Halime bak elimi tuttuktan sonra gayrı kahır değil. Saadet bekler bizi hadi.
Baba, ana, beni affedin. Beni affedin.
Ya Halime!